Arkadaşlar, Palme'nin denemesindeki kalan sorulardan birkaçını daha burada yapıp sizinle paylaşmak istedim. Şimdi elimizde 5 tane kız ve 7 tane erkeğin olduğu bir gruptan 3 kişi seçilecek. Ama seçilecek bu grupta en az bir erkek ve en az bir kız bulunması gerekiyor. O halde ben bu 3 kişiyi bir kız, 2 erkek veya bir erkek, 2 kız şeklinde seçebilirim. Şimdi ilk etapta bir kız ve iki erkeği seçtiğim durum sayısı, bir kız seçeceksem elimizde 5 kız var. 5 kızdan birini seçiyorum. 7 erkekten de 2 erkek seçmek istersen 7'nin ikilisi demeliyim. Başka bir şekilde üçlü grupları bir erkek iki kız şeklinde seçebileceğimiz için arada veya olduğu için toplayarak devam ettim. Bu sefer 7 erkekten bir erkek seçiyorsak 7'nin birisi, 5 erkek 5 kızdan 2 kız seçiyorsak 5'in ikilisi. Gerekli hesaplara göre cevap 175 olmuş oluyor. Bir sonraki soru 18. soru için. Aslında bu soruyu binom açılımı sorusu gibi düşünerek x eksi 2'nin küpünü 3'ün kombinasyonlarının yardımıyla şu şekilde ekrana yazdığım gibi yapabiliriz. Ama bu biraz bu soru için fazla bir işlem gerektiriyor. Biz yeni konumuz olan çarpanlar ayırma ve küp toplamında a eksi b'nin küpü denilen açılımı sınıfımızda konuştuk. A kare eksi 3a kare b artı 3ab kare eksi b küp şeklinde yazabileceğimizi öğrendik. Burada sadece a yerine x, b yerine 2 geldiği için bu açılımı buna göre yaparsak x küp eksi 6x kare artı 12x, yani bakın x a gördüğüm yerlere x, b gördüğüm yerlere 2 yazıyorum. A yerine x, b yerine 2 yazıyorum. Bu şekilde devam edersek açılımın bu olduğu söylenebilir. Bize verilene göre bu açılım şu şekilde eşitlenmiş. Birebir terimlerin katsayılarını birbirleriyle eşitleyeceğim. Zaten x küplü elemanlar aynı. Burada bir kıyas yapmaya gerek yok. X karenin önünde <clears throat> eksi 6 var. Burada eksi a var. Demek ki eksi a eksi 6 ile aynı olması gerektiği için a'nın 6 olması lazım. Aynısını x'li terimlere bakarsak x'li terim bak 12x. Burada da bx, demek ki b'nin 12 olması lazım. Keza sabit terim olan eksi 8 buradaki sabit de c olduğuna göre c de eksi 8'e eşit olmalı. <clears throat> Bu durumda sorduğu ifadede a eksi b eksi c'yi soruyor. A 6 idi. B eksi 12 eksi c de eksi eksi c olmuş oldu. Bu durumda artılaşacak. Cevabı 2 olarak bulmuş olacağız.
22. soruya geçecek olursak, verilen bir açılım x'in azalan kuvvetlerine göre sıralanacakmış. Yani aslında 2x artı y'nin 8. kuvvetinin açılımı. Yine kuvvetimiz 8 olduğuna göre 8'in kombinasyonlarıyla başlıyoruz. 2x'in 8. kuvveti, ikinci bileşen olan y 0. Daha sonra ne yapıyoruz? Şunu 1 arttırarak birinci terimin kuvvetinden <clears throat> y'ye 1 vererek bu açılımın devam ettiriyoruz. Bize bu açılımın hepsini sormamış. Sadece sondan 3. terimin katsayısıyla baştan 4. terimin katsayısının m olduğu ve bu m ve k ile ilgili bir işlemi cevaplandırmamızı istemiş. Önce sondan 3. terim ne olur? Şimdi dikkat ederseniz kuvvet 8 olduğuna göre bu terimde 1, 2, nokta nokta nokta, 7, 8 ve 9 tane olmak üzere 9 tane terim var. Sondan sayarsak bu birinci, bu ikinci, bu üçüncü olduğu için sondan üçüncü terim aslında baştan 7. terim olmuş oluyor. Şimdi burada bir alan açarsam eğer, binom açılım ki en sevdiğiniz konu biliyorum. Şimdi o zaman M kas sayısı K olan terim baştan 7. terim olduğuna göre baştan 7. terimi yazıyorum. Yazarken de neydi? 1 eksine göre yapıyorduk. Kuvvetimiz 8 olduğuna göre 8'in altılısı çarpı birinci bileşenin bu 8 ile 6'nın farkı kadar kuvveti 2 çarpı ikinci bileşenin aşağıdaki sayı kadar kuvveti. Çünkü buradaki dağıttığımız kuvvetlerin toplamı her zaman açılımdaki kuvveti vermesi gerekiyordu. Bu bizim için düzenlediğimiz zaman 8'in altılısını isterseniz 8'in ikilisi şeklinde de hesaplarsanız eğer 8, 7, 2 de dediğimiz zaman 28 çarpı 4x kare y üzeri 6 oluyor. Katsayısına k dediğimiz için demek k katsayısı yani şurası olduğu için 28 çarpı 4. Sakın çarpıp da bunun sonucunun kaç olduğunu bulmaya gerek duymayın. Gördüğünüz gibi işlemin sonuna baktığınız zaman soruda yapacağımız işlem bir bölme işlemi olduğu için sadeleşmeler olabilir. O yüzden bu böyle kalsın. İkinci kısma geçersek eğer, bu sefer baştan dördüncü terim, baştan dördüncü terim o zaman yine 8'in kuvvetimiz 8 olduğuna göre hep 8'e göre açılımı başlatıyoruz. Baştan 4 dediğine göre 1 eksiğine başlarsak 8'in üçlüsü, sonra ilk bileşenin bu ikisi arasındaki fark kadar kuvveti, sonra ikinci bileşenin aşağıdaki kadar kuvveti. Bunu da düzenlediğimiz zaman 8'in üçlüsü 8, 7, 6, 3, 2, 1 diye açtığımız zaman şu 3, 2, 1, 6'yı götürse 56 çarpı 2 üssü 5, 32, x üzeri 5, y küp tarzında bir terim olur. Baştan dördüncü terimimiz. Bize katsayısını sorduğuna göre şurası bunun katsayısı olduğu için demek ki m değerimiz de 56 çarpı 32. Şimdi asıl istenene geçersek olursak eğer bize bu m ile k'nin oranının karekök içindeki halini sormuş. O zaman hangi harfin yerine geldiyse yazıyorum. M 56 çarpı 32 idi. K'da 28 çarpı 4'tü. Bakın bilerek hiçbirini çarpmadım çünkü bunlar sadeleşti gördüğünüz gibi. Yukarıda direkt 16 kaldı. Karekökün içi 16'na göre 16 olduğuna göre dışarıya da 4 olarak çıkmış olur.
21. soru yaptığımız zaman sabit terim dediği için her zaman değişken yerine 0 yazılır. Bu ilk aklımıza gelecek ama ucuz bir fikir. Çünkü her zaman bu kadar kolay olmayacak. Çünkü burada işe yaramadığını anlayacaksınız. Paydaya 0 yazınca tanımsızlık oluştuğu için bu fikir yetmeyecek. O zaman tüm binom sorularında, zor sorularında silahımız olan şeyi kullanacağız. Silahımız da neydi? Herhangi bir terimini yazmak. Kuvvet 6 olduğuna göre 6'nın kombinasyonuyla başlıyorum. 6'nın R'lisi kaçıncı terim olduğunu bilmediğim için ama x üzeri 6 eksi r çarpı eksi 2 bölü x karenin de r kadar kuvveti olmuş olacak. Şimdi biz bunun eğer sabit terim olduğunu kabul edersek, sabit terimi olduğunu söylersek demek ki buradaki x'in kuvvetinin 0 olması gerekecek. Çünkü sabit terimde x'i terim yoktur. Yani varsa bile kuvveti sıfırdır. Bu durumda kuvvetlere çalışıyorum. Şuradan x'in kuvveti 6 eksi r geldi. Şurada bölü x kareyi isterseniz x üzeri eksi 2 diye yazabilirsiniz. Bir de r kuvveti var. Yani x'in 6 eksi r kadar kuvveti çarpı. İkinci kısımda kuvvetin kuvvetini yaparsam eksi 2r, kuvvetleri topladığımızdan eksi 6 eksi 3r. Şu kuvvetin sabit terim olduğu için 0 olması, bunun da r'nin 2 olmasıyla mümkün. O zaman r yerine 2 yazarak şu ifadeyi, en başta yazdığımız şu ifadeyi r'nin artık 2 olduğunu bildiğim için başa sarıyorum. O zaman hemen r yerine 2 yazarsak, o zaman 6'nın ikilisi çarpı x üzeri 4 çarpı eksi 2 bölü x karenin ikinci kuvveti, r gördüğüm yerine bakınız hep 2 yazdım. Çünkü az önce kaç olduğunu bilmiyordum. X'li terimleri gene de yazın. Gerçekten x'lerin birbirini yok edip sabit terim olduğunu da görmüş ve bunu teyit etmiş olursunuz. 6'nın ikilisi çarpı x üzeri 4 çarpı kareyi dağıtırsak 4 bölü x üzeri 4. Böylece bakın x üzeri 4'ler gitti. Cevap 6'nın ikilisi çarpı 4 olmuş oldu. O da sanırım 6, 5, 30 bölü 2, 15, 60 olmuş oluyor. Cevabımız Edirne. 24. soruda olasılıkla ilgili şöyle bir teori vardır arkadaşlar. Herhangi bir A olayın olma olasılığıyla bu olayın olmama olasılığı, ki bu PA üssüyle gösterilir, her zaman 1'dir. Bunun sebebini şöyle örnekleyebilirsiniz. Bir sınıfta 3 tane kız, 7 tane erkek, 5 tane de kedi olduğunu düşünün. Bu sınıfta rastgele bir tanesini, bir tane canlıyı seçiyorum. Kız olma olasılığı dersek, kız olma olasılığından bahsedersek kız sayısı bölü toplam sayı 15 olmuş olur. Kız olmama olasılığı dersek, kız olmayacaksa ne olabilir? Erkek ya da kedi. Bu durumda 12 bölü 15 olmuş olur. İşte bu ikisinin toplamını siz de gördüyseniz 1 ettiğini görürsünüz. Yani bir olasılıkta bir herhangi bir olayın olma olasılığı ile olmama olasılığı her zaman 1'dir. Şimdi bu teoriye göre verilen ifadeleri şu şekilde taraf tarafa topladığımız zaman PA artı PB A üssü Artı PB artı, buraya da dikkat edin. İki tane PB üssü olduğuna göre ayrı ayrı yazıyorum. PB üssü artı PB üssü. Neden? Az önce anlattığım fikri kullanmak için. Ve sağ taraftaki sonuçlarını da toplarsanız birinciyi 4 ile genişletirsem 12 bölü 8, bu da 9 bölü 8 olduğuna göre 21 bölü 8 etmiş oldu. Dikkat ederseniz şu x bizim için 1, şu x de bizim için 1. O zaman 2 artı PB üssü eşittir 21 bölü 18. Şu 2'yi öbür tarafa attım. Hatta 16 bölü 8 diye yazdım. O zaman PB üssü bizim için 5 bölü 8 olmuş oldu. Şimdi B'nin olmama olasılığı 5 bölü 8 ise olma olasılığı da toplamları 1 olacağı için 3 bölü 8. Bu bilgi burada bir kalsın. Şimdi herhangi bir denklemde verilen ifadede PA'yı da bulmak için şunu seçtim. Şu teoriyi de artık silelim. Yani teoriyi silemeyiz hayatta da. Yani ekrandan silelim. PA'nın ne olduğunu bilmiyoruz ama 2 çarpı PB üssünün az önce öğrenmiştik 5 bölü 8, 2 ile çarparsam 5 bölü, dur daha sonra çarpacağım. Eşiti 3 bölü 2'ymiş. Şurası 5 bölü 4, bu tarafa attım eksi 5 bölü 4. Bunu 2 ile genişletirsek PA'nın 1 bölü 4 olduğunu öğrenmiş olurum. Şimdi soruya istediğini verelim. B'nin olma olasılığının yani 3 bölü 8'in A'nın olma olasılığı 1 bölü 4 oranını sormuş. Bunu da bölme işlemini ters çevirerek çarparak yapabiliriz. Bu durumda 3 bölü 2 cevap arkada kalan Edirne olmuş oluyor.